Bir son dakika haberiyle sizlerleyiz. Habere geçmeden önce daha fazla haber için ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Yozgat'ta esnaf ziyaretinde bulundu. İnce, "Bu iktidar yorgun, Erdoğan yorgun, gitmeli. Peki karşıda da bir altılı masa var. Onlar da gelmemeli" dedi. Ziyaret sonrası vatandaşı Memleket Partisi'ne destek vermeye davet eden İnce, şunları söyledi: "Bu iktidar yorgun, Erdoğan yorgun, gitmeli. Peki karşıda da bir altılı masa var. Onlar da gelmemeli. Neden onlar da gelmemeli? Daha iktidara gelmeden Ali Babacan, anayasadaki Türklüğü kaldıracakmış, devrim yasalarını tartışıyor. Yani saçma sapan konulara giriyorlar ve ürkütüyorlar beni. Anayasaya göre iki kere seçilebilir birisi. Yok mağdur olurmuş da, bilmem nedir de duruma göre değişebilir mi, kişiye göre değişebilir mi? Anayasa ne diyorsa o, altılı masada tam bir Erdoğan taraftarı. Onlara bir tavsiyem olsun, madem Erdoğan'ı aday yapmak istiyorlar. Cumhurbaşkanı feshederse olamaz, 360 milletvekili de Cumhur İttifakı'nda yok. O zaman milletvekili desteği versinler." Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.